Ey Müslümanlar! Hurma ağaçlarının altına havalandıracağız, yapraklarını seyrelteceğiz diye oyalanmak suretiyle cihattan geri durarak kendinizi tehlikeye atmayın.
İçin bugünkü zulüm dünyasını en kısa zamanda değiştirmek için yeryüzünün her yerinde adil düzeni kurmak için, Bosna'yı kurtarmak için, Azerbaycan'ı kurtarmak için, Çeçenistan'ı kurtarmak için, Kudüs'ü kurtarmak için, Keşmir'i kurtarmak için, Hristiyan Birliği değil, Dünya İslam Birliği için, hakkı hakim kılmak için, yeni fethi en kısa zamanda yapmak için.
Lider ülke Türkiye şiarınca Başbakan Erbakan önderliğinde D sekiz kurularak İslam ülkeleriyle işbirliğine gidildi. Bu tarihi adım Batı merkezli emperyalist dünyaya karşı adil düzenin en önemli temeliydi.